Merhabalar hanımlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bu güzel renklerimle, e, bu güzel tülbentime sıralı bir model anlatımını yapacağım. Hemen başlayalım modelimize. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi biraz ilerlemiştim. Alt zürafam hazır bu şekilde. Hemen burada ilk başta motifimizi anlatalım. Arayolu zaten fil dişi hanımlar. Şöyle üç tane boş zürafa geçtim. Hemen bir tane zürafa atlayıp diğerine şöyle yuvamı oluşturdum. Hemen yuvamın içinden şöyle kenara doğru sabitliyorum. Hemen yuvamın içine beş tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle pırpır boyutları bu şekilde. Biraz küçük oldu. Bunu biraz sökeyim. Evet, şöyle devam ediyorum. Evet hanımlar, şöyle beş tane pırpırımı hazırladım. İlk yaptığıma şöyle geri dönüyorum. Geri dönerken ipimizi çok bol bırakmıyoruz, çok da sıkmıyoruz. Şöyle üzerini geçecek şekilde hemen yine aynı yere batıyorum. Burada bir tane pırpır hazırlıyorum. Ve diğer pırpırıma geçiş yapıyorum. Şöyle pırpırların üzerinden geçerek zürafalar hazırlayacağım. dört tane zürafamız oldu. Hemen ilk yaptığıma tekrardan geri dönüyorum. Yine aynı yere batarak bir tane pırpır hazırlıyorum. Tekrar diğer zürafama geçiş yapıyorum.
Ve zürafa sayım üç. Tekrar ilk yaptığıma geri dönüyorum. Yine aynı yere batıp bir tane pırpır hazırlıyorum. Bu şekilde sayımız bir olana kadar devam edeceğiz. Yine aynı yere batarak pırpırımı hazırlıyorum. Ve sonuncu zürafama hemen şöyle bunun içinden de geçip tam ortaya tepesine sabitledim. Yine aynı yere batarak bir tane pırpır hazırlıyorum. Bu şekilde. Şöyle ipimizi ayarlayıp çok sıkmayalım, çok gevşek de olmasın. Yuvamıza inişimizi yapıyoruz. Burada yine bir tane pırpır yuvaya battım hanımlar. Pırpırın tam ortasına şöyle tepeye sabitledim. Yine pırpırın içinden geçiyorum ve küçük bir tane pırpır hazırlıyorum. Buraya motifimizi hazırlayacağız. Şuranın içine ve şöyle ipimi tuttum. Tekrardan yuvama inişimi yapıyorum. Bu şekilde. Burada hanımlar yuvayı oluştururken geçtiğimiz zürafadan tekrardan geçip hemen burada bunu sabitliyorum. Bu şekilde. Yine şu kenarda üç tane boş zürafa bırakmıştık. Burada da yine üç tane boş zürafa geçeceğim. Hemen dördüncüsüne hazırlayıp ara yolunu hazırlıyorum. Şöyle bunu geriden aldım. Bakın arada üç tane boş zürafa geçtim. Dördüncüsünün tepesini sabitledim ve hemen dibindekine inişimi yapıyorum. Burada ara yolumuzu hazırlıyoruz.
Tekrar içinden geçtim ve dibindekine iniş yapıyorum. Bu şekilde. Ara yolumuz da bu şekilde ilerleyecek. Şöyle bu şekilde. Arada dokuz tane fil dişi geçmişim. Bu şekilde. Hemen sarı ipimi alayım. Motifimi de yapmaya başlayayım. Evet hanımlar, şöyle elimde olan işim zaten köşeden başlayacağım. Şöyle ipim önümde uzunca tuttum. Hemen şu tepedeki küçük pırpırdan sabitliyorum. Şöyle yine içinden geçip bir tane zürafa hazırlıyorum. Tekrardan içinden geçip yine bir tane zürafa hazırlıyoruz. Bunu ilk yaptığıma geri döndüm. Hemen yine aynı yere batıp bir tane zürafa artırma işlemi yapıyorum. Hemen diğerine geçtim. Burada da yine aynı yere batıp bir tane artırma işlemi yapıyorum. Sayımız beş olana kadar iki baş artırma yapacağım. Tekrar iki yaptığıma geri döndüm. Yine aynı yere batıp şöyle artırma işlemi yaptım. Diğerine geçiş yapıyorum. Sadece başlarda ve sonda artırma işlemi yapıyoruz. Burada yine artırmamı yaptım. Yine ilk yaptığıma geri dönüyorum. Burada yine aynı yere batıp sonuncu artırma işleminde yaptıktan sonra sayımız beş hanımlar. Bundan sonra eksilteceğiz. Hemen ikine geri döndüm.
Bundan sonra artırma işlemi yapmıyoruz. Bütün zürafalardan teker teker geçeceğiz. Sayılar kendiliğinden eksilecektir. Şöyle yine ilk yaptığıma geri döndüm. Geri dönerken şu gelen ipin e, çok sıkmayın, çok bol da bırakmayın. Bugün ipin de aksiliği tutmuş. Tekrardan ilk yaptığıma geri dönüyorum. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Kendiliğinden eksiliyor zaten. Ve son zürafamız. Tepesine de sabitleyeceğim. Buradaki işlem bitti. Bu şekilde. Yine aynı iple devam ediyorum. Hemen bunu da şöyle birazcık uzunca bırakıp yine aynı yuvadan sabitliyorum. Bunu kenara iteliyoruz şöyle. Çok da değil zaten. Bunu yaptıkça o zaten geçecektir kenara. Burada yine aynı işlemle şunu hazırladığım gibi iki tane zürafa ile başlıyoruz. Şöyle ilk yaptığıma geri döndüm. Hemen şu iplerden kurtulayım. Tam kök kısmından kesiyorum. Burada yine aynı yere batarak artırma işlemi. Diğerine geçişimi yaptım. Tekrar aynı yere batıp bu kenarda da artırma işlemi. Yine ilk yaptığıma geri dönüyorum. Burada artırma işlemi.
Diğerine geçiş yapıyorum. Yani bunu bir sökeyim. Evet, şöyle söktüm. Aksilikler her zaman beni buluyor. Bu kenarda da şöyle yine artırma işlemi yaptım. Şöyle hanımlar, bu yaprağımızı da ilkini hazırladığımız şekilde hazırlayacağız. Hemen hızlıca hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle hazırladım. Hemen gri ipimi aldım. Ortadaki tomurcuğu da göstereyim. Şöyle ipimi biraz uzunca tuttum hanımlar. Şuradan hanımlar sayımızın beş olduğu sıradan. Oradan şöyle sabitliyoruz. Zürafaların beş olduğu sayıdan. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bu sıradan hanımlar sabitliyoruz. Ve hemen diğer kanattan da aynı yerden sabitliyoruz. Şu ipi de şöyle iğnemin üzerinden sabitleyeceğim. Hemen şöyle şu boşluktan. Boşluktan tam köşeye doğru sabitliyorum. Hemen şu fazlalığı da keseceğim. Şöyle hanımlar yine hep boşluktan geçip şöyle üç tane zürafa hazırlayacağım. Çok büyük yapmanıza gerek yok. Minnacık olsunlar. İlk yaptığıma şöyle geri döndüm. Hemen diğerine artırma işlemi yok burada hanımlar. Şöyle üçte başladık. Sayımız iki. Yine geriye aldım. Ve bunun da tepesine sabitliyorum. Şöyle hafiften de çektim.
Şöyle. Diğer rengimi de e, motifi de gri ile hazırlayıp şu tomurcuğu da sarıyla yapacağım. Hemen birkaç tane daha ilerleyeyim. Modelin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle modelimi tamamladım. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde. Sıralı şık bir model. Şöyle tutayım, ekran görüntüsü almak isterseniz. Hemen şöyle yandaki duruşu da bu şekilde. Evet hanımlar, hemen bu modele bir fiyat bilgisi de vereyim. İlk başta hanımlar, fiyatları söylemeden önce her zaman dediğim gibi fiyatlar işçiliğe göredir. Ben ortalama bir işçilik fiyatı veriyorum. Sizler kendi işçiliğinize bakarak kendi fiyatınızı kendiniz de belirleyebilirsiniz. Benim şu an size e, söylediğim fiyat bilgileri benim kendi e, fiyat bilgim değildir. Ben kendi işçiliğime farklı bir fiyat bilgisi belirliyorum. Bu şekilde. Şimdi ortalama bir işçiliğiniz varsa, e, yani yeni başlamışsanız, bu sıklıkta da modeli hazırlarsanız e, altı yüz T L veya yedi yüz T L'den yapabilirsiniz. İşçilik güzelse de orta seviyedeyseniz de dokuz yüz T L veya bin T L'den hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hanımlar. Daha üstü de olabilir, daha altı da. Dediğim gibi kendi fiyatınıza kendiniz karar verebilirsiniz. İşçiliğinize bakarak fiyatlarınızı belirleyin. Şöyle ben tavsiye verdim sizlere. Birkaç fiyat bilgisi de bu şekilde hanımlar. Buraya kadar izlediyseniz hanımlar, sizlerden ricam birer beğeni, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Evet hanımlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.